Yazılımcının dünyası.
Daha sonra bizim buradaki e, şöyle bir durum var.
Bir projelerde mümkün olduğunca ekibe dahil olmak. Mesela siz
Zorundasınız. Kendinizi biraz daha yüksek
eğitim videoları için tavsiye edebileceğiniz açıklayalım.
gelen sorulardan biri. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bu videoda sizlere biraz daha kendi freelance çalıştığım zamanlarda edindiğim tecrübelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, freelance çalışmak Türkiye'de gerçekten çok zor. Öncelikle bununla başlayayım. Çünkü freelance çalıştığınız zaman müşteriyle hem kendiniz iletişime geçiyorsunuz, hem projenin menajeri oluyorsunuz, hem de aynı şekilde projeye, projede kod yazan kişi de sizsiniz. Yani A'dan Z'ye bir deneyim olarak müşteriye bir şeyi sunmak zorundasınız. Şimdi arkadaşlar, bir kere zaten freelance çalışmak o kadar göründüğü kadar kolay bir iş değil. Tam aksine normal bir şirkette çalışmaya hiç benzemiyor. Çünkü bir şirkette bazı şeylerin bir kısmını yapıyorsunuz. Yani bulunduğunuz ekibe göre değişir ama freelance çalıştığınız zaman genelde projenin tamamını siz yapmak zorundasınız. Hatta muhasebe gibi, yani para isteme işleri de dahil olmak üzere. Dostlar, ben çok eskiden freelance olarak çalıştım. Şu an çalışmıyorum. Bunun da bazı sebepleri var. Bunları da açıklayacağım. Benim freelance çalışırken en çok yaşadığım problemlerden biri para konusuydu arkadaşlar. Yani bu milleti hangi yazılımcılar dolandırmış bilmiyorum ama bana gelenler hep daha önceden bir yazılımcı tarafından dolandırılmış ve bana gelince nedense parası olmayan insanlardı. Ben bundan ağzım çok yandı ve gerçekten illallah ettim. Size tavsiyem e, parasını almadığınız işe asla başlamayın. Öncelikle tavsiyem bu. Kesinlikle parasını alın. Yani yarısını mı alıyorsunuz artık, hangi ödeme şekillerinde anlaştınız ama bunu kesinlikle yapın arkadaşlar. Ve ve her şeyiniz yazılı olarak olsun. Yani müşteriyle böyle yok telefonda konuştum, yok WhatsApp'tan mesaj attım sana görmedin mi? Şöyle bu şekilde iletişime girmeyin. Tamamen e, siz bir iş yaptığınızı unutmayın ve müşteri sizin belki yakınınızdır. Bu da çok önemli değil. Ayrıca buna da dikkat edin. İş yaparken o başka biri, siz başka birisiniz arkadaşlar. Yani siz iş yapıyorsunuz, paralı bir iş. Size belli bir ücret ödeyecek, sizi kiraladı ve aynı şekilde siz ona bir hizmet sunmak zorundasınız. Yani yok böyle e, samimi, işte samimi biriydi, arkadaşımdı, abimdi, şuydu buydu olunca bu iş gitmiyor arkadaşlar. Bu size çok e, rahat, gönül rahatlığıyla söyleyebileceğim, aktarabileceğim bir tecrübe. Ve arkadaşlar, freelance çalışırken şunu da unutmayın. Siz kendi kendinizin patronusunuz ve o işi hangi tarih için söz verdiyseniz bitirmek zorundasınız. Yani işlerinizi ve aldığınız freelance işi buna göre ayarlayıp bir düzene sokup o işi zamanında yetiştirmeye çalışın. Hatta size tavsiyem süreleri her zaman uzun tutun. Çünkü beklenmedik problemler yazılımda çok çıkıyor. Bu da benim başıma çok sıkça geldi. Sözleşme kesinlikle yapın. Yani sözleşmesiz Asla ama asla işe başlamayın ve ön ödeme almadan veyahut sözleşme dahilinde artık neyle anlaştıysanız karşı taraftan herhangi bir ufak da olsa bir ödeme almadan işe başlamayın. Çünkü karşı taraf siz e, diyelim ki ödeme almadınız ama işe başladınız. Karşı taraf bir ödeme yapmayınca e, sanki size iş vermemiş gibi bir havaya bürünüyor arkadaşlar. Yani sizinle bir bağlantısı yokmuş gibi bir havaya bürünüyor. Bu belki insan psikolojisi böyle. Belki siz de olsanız aynı şekilde yapacaksınız. O yüzden ufak da olsa bir ödeme alın her zaman ön ödeme olarak. Ee, bu sizin hem sizin işinizde biraz daha o kafanızda ben bu işi aldım yapmak zorundayım izlenimi oluşturur. Hem de karşı tarafın sizinle çalıştığı izlenimini oluşturur. Bu çok önemli bir konu. Ve şunu da söylemek istiyorum ki ben gerçekten problemli olarak gördüğüm insanlarla çalışmadım. İlk iletişim çok önemli. Eğer siz karşı tarafta daha iş üzerinde konuşurken anlaşamıyorsanız emin olun ki proje üzerinde de anlaşamayacaksınız. Yani bir şeylerden huylanıyorsanız, o kişinin problemli olduğunu anlıyorsanız kesinlikle arkadaşlar girmeyin. Parası falan önemli değil. Çünkü bazı işler vardır, yaparsınız, gerçekten size illallah ettirir ve e, keşke bu işi almasaydım dersiniz. Zaten yaptığınız işten de soğursunuz. Bu sizin yazılımda olan para kazanmaya karşı e, inancınızı da kırar. Yazılımdan da soğuyabilirsiniz. Mesleğinizden soğumamak için çalıştığınız kişilere dikkat edin. Bir diğer konu da kesinlikle vaat ettiğinizin fazlasını yapın arkadaşlar. Yani ben çalıştığım insanlarla genelde öyle yaptım. Örneğin bir proje yapıyorsam ona hep ekstra bir şeyler eklemeye çalıştım ki karşıdaki müşteri şaşırsın, beğensin, daha çok sevsin diye. Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutun arkadaşlar. Yani ben benim bazı çalıştığım insanlar oldu. İşte bir, bir iş yaptık, daha sonra anlaşamadık. Sonra o adam başkasıyla çalışıp tekrar bana da gelmiştir ve bu sefer ben kabul etmedim. Çünkü sizin değerli olduğunuzu gösteren şeyler sizin diğerlerinden farklı olarak yaptığınız şeylerdir. Her zaman söz verdiğinizden, işte ne bileyim, söz verdiğiniz süreden daha kısa sürede yapmaya çalışın. Söz verdiğinizden müşteri görmese dahi kodunuzu daha kaliteli yazmaya çalışın. Her zaman artılarla, yani e, müşteri ya zaten o bunu hak etmiyordu veya işte ne bileyim e, verdiği para ne ki diye kesinlikle düşünmeyin. Eğer siz o paraya anlaştıysanız o, o parayı artık e, siz okey demişsiniz ve tamamen onun bedelini vermek zorundasınız arkadaşlar. Eğer aldığınız paradan memnun değilseniz bunu baştan kabul etmemeniz gerekiyordu. Burada biraz da iğneyi kendimize batırmamız gerekiyor. Bundan dolayı kesinlikle e, müşteriye söz verdiğinizin fazlasını yaparsanız her zaman size artı olarak iyi bir puanlama, yorum olarak geri dönecektir. Ve benim e, çalıştığım müşterilerin birçoğu da hep işte o ona tavsiye etmiş, o ona tavsiye etmiş. Böyle hep birbiriyle bağlantılı, birbiriyle kontak olan insanlar e, genelde işte bana gelip e, böyle benim çalışma fırsatı bulduğum insanlar oldu. Şimdi sözleşme yaptınız, ön ödeme aldınız, projeye başladınız ve projeyi de yaptınız.
Ee, bazı projeler vardır. Özellikle Türkiye'de e, gerçekten bitmesi çok zor. Aldığınız projeyi de e, iyi değerlendirmek gerekiyor. E, örneğin siz o projeyi daha önceden yapmadıysanız, eğer yapabileceğinize inanıyorsanız evet, bunu alabilirsiniz, denersiniz. Çünkü ben de kendimi mesela ben bir C M S projesi almıştım ve daha önce hiç C M S yapmamıştım. P H P ile yapıyordum o projeyi de. Yani daha doğrusu ben P H P ile yapmaya karar vermiştim. Bu yazılıma ilk başladığım dönemlerde bayağı eski bu olay. Ee, ve kendime şunu dedim ya, ben C M S yapmadım ama işte ne bileyim kullanıcı giriş çıkışı yaptım. İşte başka bir web sitesini şunun üzerinden editleme olayını yaptım. Yani bunları birleştirirsem ben bir C M S yapabilirim aslında diye kendimde kafamda düşünmüştüm. O projeyi buna göre almıştım ve o projeyi de yaptım örneğin. Ama siz diyelim ki hiç P H P'ye bakmadınız. Yani örnek veriyorum P H P'yi. Hiç bakmadınız. İşte yapı diyorsunuz ki kendi kendinize ya yapabilirim herhalde. Ben bu projeyi alayım. Arkadaşlar bence hiç böyle tehlikeli şeyler yapmayın. Yani bunlar böyle işte Instagram'dan motivasyon videoları izleyip o, <laughs> böyle motivasyon postları okumak kolay ama iş yazılım yani icraat kısmına geldiğinde sizin daha önceden çalışmanız, bazı şeyleri biliyor olmanız gerekiyor. Yani e, tamam daha önce yapmamış olmanız onu yapamayacağınız anlamına gelmez. Çünkü herkes sonuçta e, bir şeyleri yapamıyordu. Ama en azından bir parça da olsa onun hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor bir projeyi alırken. Ve bundan dolayı da e, bilmediğiniz işlere fazla kalkışmayın. Daha çok e, eğer kalkışmak istiyorsanız da o işi almadan önce ön araştırmasını, ön sezisini çok güzel bir şekilde yapın ki daha sonra iş elinizde patlamasın. Ve bir diğer e, söyleyeceğim şey de arkadaşlar, işi almak için kesinlikle ucuz fiyat vermeyin. Yani ben bu işi alayım da şöyle ucuz olsun. Hakkınız neyse onu söyleyin ve müşteriyle de gerçekten açık ve net bir şekilde konuşun. Yani sizin bu iş için yapacağınız fiyat on bin liraysa, diğer e, sektör on bin liraysa daha doğrusu, siz de on bin liraya yapın. Ben bunu beşe de yaparım diye e, böyle bu şekilde kırmaya çalışmayın sektörü. Yani zaten o beşe, beşlik bir iş olsaydı herkes onu beşe yapardı. Siz e, bu şekilde kendi değerinizi düşürmüş olursunuz. E, bundan dolayı da boşuna fiyat kırmayın. Zaten e, emin olun işte sizden sonra başka birine de gidilse muhtemelen üç aşağı beş yukarı yine o kişi aynı fiyatı verecek ve daha düşük bir veren biri varsa da muhtemelen o projeyi zaten bitiremeyecektir ki ben bunu defalarca gördüm yani. Benim verdiğim fiyatı pahalı bulup başkasına gidip Ya Uğur işte bunu yapamadılar diye aylar sonra arayan böyle işte müşterilerim de oldu. Genel olarak freelance çalışmak isteyen arkadaşlara tavsiyem bu. Videonun başında da söylediğim gibi ben freelance çalışmıyorum. Freelance çalışmamamın sebebi de tamamen artık e, full time çalışmak benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sadece kendi işime odaklanmak, kendi çalıştığım şirkete odaklanmak benim hoşuma gidiyor. Tamamen boş zamanlarımda da kendi projelerimle uğraşıyorum ve aynı şekilde kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Bundan dolayı freelance işler beni artık kastırıyor, öyle diyeyim. Ve biraz daha freelance işlerde yorulduğumu anladıkça freelance çalışmalardan uzak durmaya başladım. Ama e, tabii ki de freelance çalışmak güzel bir şey. Çünkü dediğim gibi A'dan Z'ye projenin her şeyini siz yapıyorsunuz ve bu güzel bir deneyim oluyor. Size de tavsiye ederim. Fakat freelance iş alacağım diye de böyle enteresan insanlarla kesinlikle muhatap olmayın, çalışmayın. Bu meslekten <laughs> soğursunuz arkadaşlar. Bu videoda diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.